Konum bilgisi gönderir misin? Seni almaya gelelim.
Ahım Şahım Mahallesi.
Evet.
Allak Bullak Sokak.
Evet.
No 36, Daire 14. No 36, Daire 14, Samanyolu Galaksisi, Venüs.
Olamaz.
Bir an sandım ki.
Eciş Bücüş Bulvarı.
Gölge, sana ne oldu böyle? Yerini tespit edebildin mi bari?
Maalesef. Sinyal hala gelmiyor.
Ben gölge olsaydım nereye giderdim? Nereye? Tabii ya. Niye daha önce aklıma gelmedi ki?
Hadi Rüya, minibüse bin. Burası çıkmaz sokak. Şimdi onu yakaladık.
Seni burada bulacağımı biliyordum. Bakıyorum da fırsatı kaçırmamışsınız.
Öyle usta. Senden daha önce geldik. Gölge de bizimle gelecek.
Hangi sebeple sizinle geliyormuş?
Kendi seçimiyle Sami amca. Biz sorduk, o da tamam dedi. İsterseniz siz de sorun.
Karar verecek durumda değil, görmüyor musunuz?